AK Parti başa geldiğinde Türkiye'de pek çok köklü değişim oldu. Bu değişimlerin en önemlilerinden biri de diplomasiydi. AK Parti ile Türkiye yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini bırakacak ve bugün yangını arka bahçesinde durdurmayan yarın evini yanmış bulur doktrinine geçecekti. Dönemin Dışişleri Bakanlığı'nı yapan Ahmet Davutoglu, 2016 yılına kadarki Türkiye diplomasisinin mimarı olacaktı. AK Parti belki de ilk büyük hezimetini Ahmet Davutoğlu'nun mimarı olduğu başarısız diplomasiyle tadacaktı. Türkiye bu dönemde stratejik derinlik hesaplarıyla yürütülen politikaların sonucu olarak kendini stratejik bir yalnızlıkta bulacaktı. Türkiye'de ve Orta Doğu'da bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, eskisi gibi yaşanmayacaktı. Ama videoya geçmeden önce lütfen beğenin ve abone olun. İyi seyirler. 2003 yılında Başbakanlık Dışişleri Danışmanlığı'na adını akademik çevrelerde epeyce duyurmuş bir isim atandı. Profesör Doktor Ahmet Davutoglu. Ahmet Davutoglu 2003 ile 2009'a kadar bu görevi yürütecek, ardından 2014'e kadar Dışişleri Bakanı olarak ve son olarak da Başbakan olarak Türkiye'nin diplomasisinde başrolü oynayacaktı. Ahmet Davutoglu, Abdullah Gül, Bülent Arınç gibi isimlerle beraber eski AK Parti'yi tanımlayan yüzlerden biri oldu. Davutoglu hem kendi bakanlık ve başbakanlık dönemlerinde hem de gücü kaybedişiyle Türk siyasetinde büyük bir kırılma noktası yaratacaktı. Genelde hükümetlerin diplomatik hamleleri uzmanlar tarafından uzun uzun yorumlanır, basın demeçleri analiz edilir ve devletlerin gerçek amaçları tartışılır. Şansımız var ki 2000'li yıllardaki Türkiye diplomasisini anlayabilmek için elimizde bizzat Ahmet Davutoglu tarafından yazılmış bir kitap var. 2002 yılında basılan Stratejik Derinlik'te Ahmet Davutoglu Türkiye'ye AK Parti'nin çizdiği rotayı detaylıca anlatıyor. Davutoğlu'na göre Türkiye artık 19. ve 20. yüzyıllarda uygulanan müdafaa stratejisinden tamamen vazgeçmeli. Stratejik Derinlik'te Davutoglu 1800'lerden itibaren Osmanlı diplomasisi ve askeri planlarının sadece vatan topraklarını korumaya yönelik olduğundan bahsediyor. Bu politikalar Davutoğlu'na göre daima pasif kaldı ve Osmanlı neticede sürekli toprak kaybetti. Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh sözü de Cumhuriyet döneminin izolasyon ve içe dönük dış politikasını yansıtıyor.
Ahmet Davutoğlu'na göre ise savaş kapıya dayandığı anda kaybedilmiştir. Vatan savunmasını vatanın sınırları içerisindeki askeri birlikler yapmaz. Sınır ötesinde oluşturulacak siyasi, askeri ve ekonomik etki alanları yapar. Türkiye'nin savunma hattı Meriç'te değil, Saraybosna'da başlar, doğuda Grozny'ye kadar uzanır. Davutoğlu'na göre bu, Türkiye'nin stratejik derinliğidir. Davutoglu Türkiye'nin stratejik derinliğini diğer adıyla Hinterland'ını 3 halkaya ayırıyor. Birinci halka yakın kara havzası. Bu halka Türkiye'nin yakın komşuları olan Orta Doğu ülkeleri, Kafkaslar ve Balkanlardan oluşuyor. İkinci halkanın adı Yakın Deniz Havzası. Bu havza Karadeniz ülkelerini, Adriyatik Denizi'ni, Doğu Akdeniz'i, Kızıldeniz'i, Körfez ülkelerini ve Hazar Denizi'ni içeriyor. Ve Türkiye'nin uluslararası sulara erişimini teminatı alıyor. Üçüncü ve son halka ise Yakın Kıta Havzası. Bu havza Avrupa, Kuzey Afrika, Güney Asya ve Orta Asya'da kurulacak etki alanları ve ittifaklarla Türkiye'yi uzun vadeli tehditlerden korumaya yönelik. Ahmet Davutoglu bu genişleme stratejisinin Avrupa ve Rusya gibi bölgedeki güç odaklarını rahatsız edeceğini de tahmin ediyor ve bu güçleri dengelemek için Türkiye'nin 21. yüzyıldaki en büyük müttefiğinin de Amerika Birleşik Devletleri olduğunu vurguluyor. Davutoğlu'na göre Grozny'de, Bosna'da savaşmayanlar yarın savaşı kapısında bulur. Toparlamak gerekirse stratejik derinlik Türkiye'yi Cumhuriyet döneminde kurulan kabuğundan çıkartıp tekrardan Amerikan yörüngesinde büyük bölgesel bir güce çevirmeye hedefliyor. Eski Osmanlı coğrafyası ise Türkiye'nin meşruiyetinin temeli olarak sayılıyor. İşte 2003-2016 arası Türkiye diplomasisini şekillendiren stratejik derinlik doktrini bu hesaplarla oluşturulmuştu. Bunun ilk ayağı olarak da komşularla sıfır sorun politikası Türkiye gündemine oturdu. Davutoglu stratejik derinlikte Yunanistan ve Suriye gibi Türkiye'den küçük ülkelerle girilen çatışmaları bir kaynak israfı olarak nitelendiriyor. Nitekim komşularla iyi geçinmek aynı zamanda da ilk halkayı, yani yakın kara havzasını oluşturmanın ilk adımı. Bu süreçte ilk büyük atılım 2004'te Beşar Esad'ın Türkiye'yi ziyaretiyle atıldı. Aynı yıl Başbakan Erdogan Şam'ı ziyaret edip Suriye ve Türkiye arasında bir serbest ticaret anlaşması imzaladı. O döneme kadar Türkiye-Suriye ilişkileri iki ülkenin kuruluşundan beri gergindi. 1939'da Hatay kriziyle başlayan gerginlikler Türkiye'nin NATO, Suriye'nin de Sovyet saflarında yer almalarıyla derinleşti. Daha sonra da Suriye'nin PKK militanlarını eğitmesi ve Öcalan'ı korumasıyla sinirler iyice gerildi.
İki ülke defalarca savaşın eşiğine geldi. Suriye AK Parti hükümetinin ilk stratejik halkasını oluşturacaktı. Nitekim Esad rejimi de Avrupalılıktan ziyade bir Doğu devleti çizgisinde giden AK Parti hükümetine sempatiyle yaklaşıyordu. 2009 yılında ilişkiler öylesine ilerlemişti ki Suriye ve Türk orduları ortak tatbikat yapmış, savunma sanayinde işbirliği sözü verilmişti. Bir diğer atılım da problemli komşu Ermenistan'la geldi. Ermenistan-Türkiye sınırı 1993'teki Karabağ Savaşı'ndan beri kapalıydı ve Azerbaycan ile ortak olarak Ermenistan adeta bir ambargo altına alınmıştı. Abdullah Gül 2008'de Ermenistan'ı ziyaret etti ve bunu yapan ilk Türkiye devlet başkanı oldu. İki ülke de normalleşme sinyalleri verdi. Sonunda 2009'da Zürih protokolleri ile normalleşme resmiyete döküldü. Belki de Türk soft power yani yumuşak etki alanının en önemli örneği Mısır'da yaşandı. 2011'de Mısır'ı 10 yıllardır yöneten Mübarek devrildi, Suudi Arabistan'a kaçtı. Erdoğan bunun üstüne Kahire'yi ziyaret edip geçici başbakan İsam Şeref'le görüştü. Daha sonra yapılan seçimleri de Türkiye destekli Mursi'yi kazandı. Mısır, yani Orta Doğu'nun en güçlü ve köklü Arap devleti Türk etki alanına girmişti. Erdoğan'ın 2009'da İsrail'e karşı olan Davos çıkışı ve Mavi Marmara sonrası diplomatik gerginlik Türkiye'yi Müslüman Orta Doğu devletleri arasında daha güvenilir ve sempatik kılmıştı. Arap dünyasında hakim olan Batı'nın maşası Türkiye algısı çatlatılmıştı. Fakat askeri ve ekonomik güç ile desteklenmeyen yumuşak güç, güç değildir. Si vis pacem para bellum. Barış mı istiyorsun? Savaşa hazırlan. Türkiye'nin iskambil kağıtlarından kurduğu bu ev çok değil, birkaç yıl içerisinde darmaduman oldu. Ermenistan'la ilişkiler, Ermeni milliyetçilerinin modern sınırları tanımaktaki isteksizliği sonucu duvara tosladı. Zaten Azerbaycan-Ermenistan arasındaki çatışma Karabağ'da devam ederken Türkiye'nin Ermenistan'la ilişkileri düzeltmesi müttefik Azerbaycan'a ihanetti. Azerbaycan, kültürel bağların dışında Türkiye'nin çok ihtiyaç duyduğu doğal kaynak zengini bir ülke ve aynı zamanda Hazar Denizi'ne, dolayısıyla da Orta Asya'ya ulaşım sağlıyor. Ermenistan ise çok küçük ve Türkiye'nin dış politikası için önemsiz bir devlet. Türkiye eğer Ermenistan'la ilişkileri normalleştirseydi, Azerbaycan'ın çatışmadaki pozisyonu zayıflayacak ve Türkiye'nin çok daha önemli bir müttefiği olan Azerbaycan ile ilişkiler gerilecekti. Pirince gidilirken az daha eldeki buğdaydan olunuyordu.
AK Parti diplomasisi diğer krizlerden Ermenistan'da olduğu gibi ucuz kurtulamadı. Suriye ile birdenbire gelişen ilişkiler birdenbire koptu. Suriye ordusu Arap Baharı'nda sokağa çıkan protestoculara ateş açınca ortalık karıştı. 2011 Mart'ında Suriye'de günümüzde hala devam eden bir iç savaş çıktı. Türkiye bu çatışmada hem Esad'ı batık bir yatırım olarak görüyor hem de iç savaşı fırsata çevirmek istiyordu. Amerika ile ortak hareket ederek modern demokratik İslam gücü olmayı hedefleyen dönemin Türk diplomasisi Esad uğruna Batı ile ters düşmek istemedi. Hem Esad da zaten gidici görünüyordu. Libya'da Kaddafi, Mısır'da Mübarek, Tunus'ta Zeynel Abidin düşmüş, sıra Esad'a gelmişti. Aynı zamanda Ankara, Esad'ın düşmesi durumunda Şam'da Türk desteğiyle kurulacak devrim hükümetinin çok daha sadık ve Türkiye'ye bağımlı olacağını hesaplıyordu. Türkiye Arap Baharı'ndan Arap coğrafyasının hakimi olarak çıkmak istiyordu. Önce komşu Suriye'nin başındaki Esad gitmeliydi. Bu hesapla Erdoğan Esad rejimini insanlık dışı hareketle suçladı ve muhalif güçlere silah ve para yardımına tam gaz başladı. Kısa sürede Suriye ve Türkiye savaşın eşiğine geldi, köprüler atıldı. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı. Suriye savaşı bitmek bilmedi. Demokratik protestocular diye servis edilen muhalif güçlerin üstünde IŞİD ve El Nusra gibi terör örgütleri hakimiyet kurdu. Buna rağmen muhaliflere verilen destek sonucu Türkiye uluslararası arenada IŞİD'in hamisi pozisyonuna düşürüldü, itibar kaybetti. Suriye viran oldu, Esad Rus desteğiyle savaşın seyrini değiştirince bu sefer milyonlarca Suriyeli mülteci Türkiye'ye akın etti. Bu Türkiye tarihinin en büyük sosyal felaketlerinden birini tetikledi. Üstüne bir de PKK'nın Suriye kolu YPG karışıklıklardan faydalanıp Kuzey Suriye'de hakimiyeti ele geçirince durum içinden çıkılmaz bir hale geldi. Emevi Camii'nde cuma namazı kılma hayalleriyle girilen Suriye, 2010 ve 2020'lerde Türkiye'nin en büyük baş ağrısı olacaktı. Ankara bir diğer darbeyi de Mısır'da aldı. Türkiye'nin desteklediği Müslüman Kardeşler adayı Mursi seçimleri kazanmıştı ama Orta Doğu'da oy pusulaları kağıt parçalarından başka bir şey değildi.
Mursi'nin İslamcılığı Mısır ordusunu kızdırdı. Mısır ekonomisini elinde tutan ordunun elindeki kurumların özelleştirilmesi de gündeme gelince orduyla Mursi hükümeti arasındaki ipler koptu. 3 Temmuz 2013'te Mısır ordusu Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Amerikan destekli bir darbeyle düşürüldü. Ankara destekli Mursi 2019'da idam edilecekti. Ankara böylece Orta Doğu'nun en güçlü devletini tamamen kaybetti ve Mısır'da başa gelen Sisi hükümeti Türkiye'nin en büyük düşmanlarından biri haline geldi. Mısır günümüzde Libya'da Türkiye'nin çatıştığı Haftar rejimini şiddetle desteklemekte, öbür yandan da Doğu Akdeniz'de Yunanistan'la Türkiye'ye karşı bir ittifak halinde. Bu ittifak 2020'de Mısır-Yunanistan kıta sahanlığı anlaşmasıyla ve 2021'de de bir askeri yardımlaşma anlaşmasıyla Türkiye'nin başına bela oldu. 2013 yılı biterken AK Parti diplomasisinin Türkiye'yi sürüklediği çukur ortadaydı. Bataklığa giren batar. Büyük hayallerle girilen Orta Doğu bir bataklığa dönüşmüştü. Suriye'de Esad devrilememiş, üstüne milyonlarca mülteci Türkiye'nin sosyal yapısının altına üstünü getirmişti. Mısır'da Mursi'ye verilen destek ters tepmiş, Mısır Türkiye'nin güdümüne girecekken Akdeniz'de en büyük rakiplerden biri oluvermişti. Öbür yandan da Türkiye'nin Orta Doğu'daki en büyük müttefiği İsrail ile arası bu süreçte açıldı. 2013'ten sonra Amerika ve Avrupa Birliği ile de köprüler yavaş yavaş atılmaya başlanınca Türkiye kendini ortada yapayalnız buldu. AK Parti'nin ilk dönemindeki en büyük başarısızlığı dış politikada olmuştu. Fakat bu noktadan itibaren diğer çatlaklarda kısa sürede kendini göstermeye başlayacak, iktidardaki Gülen Erdoğan koalisyonu iktidar içerisinde bir iç savaş başlatacaktı. Bir sonraki videomda Gülen Erdoğan çatışmasını, MİT krizini, 17-25 Aralık operasyonlarını anlatmayı planlıyorum. Eğer ilginizi çektiyse abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.